Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl kalecilik antrenmanları çalışır? Bu video 15 like gelirse devam edeceğim. Yani çok güzel. Acaba ilk başta ne yapsam? Onu duvardan atıp kendinize atın. Ve topu tutun. İsterseniz köşeye geçin ve köşeye atın. Birazcık köşeye gelsin. Top tutun. Bu sizin top tutmanızı özelleştiriyor. Ve ben de bazenleri kendi kendime böyle yapabilirim. Böyle yapıyorum. Allah. Böyle yapıyorum. Böyle de çalışabiliyorsunuz. Böyle de gelişiyorsunuz. Bunu sürekli yaparsanız yine de gelişirsiniz. Ve bu videoda 15 like gelirse bu sefer de futbolda nasıl çalışır diye göstereceğim arkadaşlar. Sonra da kalecilik antrenmanları bundan yapabilirsiniz. Böyle yaparsınız, böyle yaparsınız, buraya dön dön. Sonra yeniden yat. Böyle yap, dön dön. Yeniden yat. Böyle yap, dön dön, yeniden yat. Sonra da ne yapsam? Ne yapsam? Konuşayım. Mesela koltuk altını nasıl kapatırsın? Böyle yapacaksın. Top buradan geliyor, böyle yap. Anam koltuk altından geçti. Neyse. Bir daha yapacağım. Koltuk altını böyle kapatırsınız. Ama top tabii hızlı geçiyorsa geçer. Bak. Eğer böyle yapsaydım şu an bu buradan geçerdi. Bak. Gördün mü? Geçti.
Biri arıyor, biri. Biri arıyor. Kapatayım.
Neyse arkadaşlar, bilgisayarım. <laughs> Niyeyse. Annemin telefonu. Neyse bekleyin. Geri geldim.
Bilgisayarı göster.
Ve şimdi elinizle böyle yaparsanız böyle yapın. Böyle. Mesela elinizde topu tutamıyor musunuz? Yüzünüze doğru getirin, tutun. Eğer böyle tokatlarsanız tokatları hep tokatlıyorsunuz. Böyle yapın. Veya buna böyle. Eğer köşeleri de zıplayıp tutmak istiyorsanız böyle yapın, böyle yapın. Böyle yapın, böyle yapın. İsterseniz böyle de yapabilirsiniz. Allah. Elimden düştü. Neyse. Allah. Ama bence en iyisi böyle. Böyle yapın. Böyle gelişebilirsiniz. Ve arkadaşlar videomuz bitmiştir.